Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, Erzurum İspir ilçesine bağlı Güney Mahallesi'ni ziyaret ettik. Muhtarımız Dumlu Karagülle ile muhtarlık odasında röportaj yapacağız. Konumuz mahalleye dönüşen köye yapılan ve yapılması gereken hizmetleri muhtarımız Dumlu Karagülle'ye soruyoruz efendim.
Evet Süleyman Bey, ben bu dönem muhtar bin dokuz yüz, hayır, iki bin on dört yılının otuz Mart'ta muhtarlık adayı olarak muhtarlığı kazandım vatandaşların tercihiyle.
otuz Mart'ta. Evet.
Ben aslında İstanbul'da oturuyorum.
Oturuyordun.
Oturuyordum.
Şimdi artık oturmuyorsun.
Şimdi burada oturuyorum.
Burada oturuyorsun. Muhtar seçildin.
Önceden de burada oturuyorum. Ha. Şimdi de burada oturuyorum. Zaten önceden de oturuyordum da. Benim buraya gelip muhtarlığım nedeni bizim burası bir belde. Yani eski bir belde. Karakol, ka-, belde değil de nahiye tabi beldeydi.
Eskiden belde miydi? Nahiye'di efendim. Nahiye.
Gene nahiye şu anda. Karakolumuz, sağlık ocağımız, ortaokulumuz, ilkokulumuz, fırınımız, ol, hepsi var burada. Şu anda da hizmet vermeye devam, devam etmektedir.
Evet, fırın varmış, karakol da var.
He.
Evet arkadaşlar, hepsi var.
Hepsi var ve hepsi şu anda hizmet ediyor. Ya ben buraya geldiğim zaman suyumuz yoktu. Yani sulama suyumuz.
İçme suyu, sulama suyu, evet.
Sulama suyumuz yoktu. on beş sene sulama suyu akmıyordu bizim burada.
Evet.
Tamam mı? Sağ olsun Büyükşehir sulama suyunu yaptı kanalını. Tamam mı?
Evet.
Efendim ondan sonra ben vatandaşların şeyi önderliğiyle, yani önderliğimle vatandaşların camimizi yaptık, onardık.
Evet, çok güzel.
Camimizi içini filan hepsini onardık. Bunu vatandaşlar yaptı. Vatandaşların şeyi, katkılarıyla yapıldı.
Katkılarıyla vatandaşların, evet.
Camın üstünün sacı ve bir kısım saçaklar Büyükşehir Belediye tarafından yapıldı.
Evet.
Ee, ondan sonra İspir Belediyesi'ne park yapıldı. Park yaptırdı İspir Belediyesi. Ve gider çekersiniz işte köyünüze gideceğiz.
Çekeriz, evet. Geçeceğiz oraya, evet.
Tamam mı? Ha, kamalya yapıldı.
Çok güzel.
Ha, şadırvan yapıldı. Üstüne çatı yapıldı. Ha, İmam evinin arkası falan temizlendi. Rüşvet alıyordu. İspir Belediyesi yaptı bunları da.
Evet.
Ha, ondan sonra benim dilekçelerim var. Yani yapılan işler bunlar köyümüze.
Evet, yapılması gerekenler neler efendim?
Yap, ha, şu anda ben müsalla taşı yapıyorum. Yani vatandaşların katkısıyla.
Musalla taşı, evet.
Müsalla taşı yapıyorum.
İşte musalla taşı.
Heh.
Arkadaşlar gideceğimiz yer hepsi nere? Önce musalla taşına misafir oluyoruz. Orada da vatandaş ne yapıyor?
Şimdi ondan sonra gideceğiz, onları da çekeceğiz, çekeceksiniz, görürsünüz.
Alıp götürüyor. Evet.
<clears throat> Bunları da sağ olsun İspir Belediyesi yaptı.
Evet.
Ve bu şey içerisinde benim İspir Belediyesi'ne ve Erzurum Belediyesi'ne dilekçelerim var. Tek bin dokuz yüz, şey, iki bin on dört'ün bu yana bütün dilekçelerim bende ve, ve şu anda geçen seneden bu yana bakanlığımızın bize verdiği muhtarlar
Mevcut. Evet.
Bu internette ha Muhtar nokta com nokta tr'de de dilekçelerim var, mevcuttur.
Muhtar Kofteri.
iki bin şey iki bin on altı yılının şeyde verdim.
iki bin on dörtten bu zamana.
on birinci ayda.
Evet. Hangi hizmetler yapılsın diye verdiniz efendim?
Tamam mı? Şimdi yapılsın diye bizim burası merkez olduğu halde köy odamız yok, köy konağımız.
Köy odası yok.
Muhtarlığımız yok.
Yakın bir nereye yapılmış köy odası, taziye evi?
Tavsiye evi Alacabük'e yapıldı burada.
Alacabük'e yapılmış.
Mülk köyüne yapıldı.
Oranın nüfusu ne kadar?
Oranın nüfusunu bilemem ki ne kadar olduğunu nüfusunu. Yani yazın, kışın kimse yok da yazın birkaç kişi biraz oluyor.
Kışın kimse de oturmuyor. Yani yeni taziye evi yapıldı yani.
Ya kışın orada oturan en fazla üç beş ev.
üç beş ev, evet.
He. Ha yani burası bir merkez olduğu halde buraya yapılmadı.
Evet. Neden yapılmadı efendim?
Vallahi bilemem. Bizim dilekçelerim var hepsinde.
Mehmet, Mehmet Sekmen'e verdiniz mi Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı?
Tabii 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 hepsinde mevcut.
Evet.
Şu anda dilekçelerim bende de mevcut verdiğim dilekçeler.
Sayın Evet.
Tamam.
Sayın izleyiciler.
Büyükşehir'e de verdim.
Evet. Nüfus ne kadar efendim? Burada hane ne kadar?
Şimdi burası kışın otuz beş hane.
Yazın.
Şeyiyle beraber.
Yaz, yazın.
Ha, memurlarla beraber.
Memurlarla birlikte. Kaç memur var?
He. Burada on iki tane öğretmen var.
on iki de öğretmen var. O, onlar ayrı bir hane.
O,
O zaman e, otuz beş tane olsa yirmi dört, yirmi dört kişi falan kalıyor o zaman.
o bir dakika, bizim zaten şu anda bizim köy olarak on üç ev kalıyor kışın.
Kışın on üç ev. Evet.
He. Diğerisi memur.
Ya nasıl nahiye bu? on üç çok göç vermişsiniz.
Göç çok, göç şehirlerde göç veriyor memleketi.
Nahiye dediğinin merkezi bir yer, en fazla nüfusa kayıtlı olan yer olması lazım sayın izleyiciler.
He, şimdi ben sana gene sana
Göçün nedeni ne muhtarım?
göçün nedeni şeyden yani adamlar geçinemiyorlar yani çalışmıyorlar.
Sen ne kaç yılında gittin buradan İstanbul'a?
Ben burada İstanbul'a bin dokuz yüz yetmiş sekizde gittim.
Çocuklar orada mı şimdi?
Orada.
Evet. Muhtarımın evlatlarına da selamlarımızı iletiyoruz.
He.
Yarın bu röportajı orada izleyebilirler.
He.
Onu da belirtelim.
Tamam mı?
Ee,
Çocuklar orada. Ve köyümüzde şu anda yazın buraya gelen ihtiyar, ihtiyarlar geliyorlar, tamam mı?
Aleykümselam dayı. Evet. Ya yaşlı arkadaşlarımız geliyor.
He. He.
Evet.
İhtiyarlar geliyorlar.
İhtiyar demeyelim, yaşlı diyelim.
O şeyi bitirmeden buraya geçtik köyün konularını.
Evet. Tamam. Köyün konularına devam edeceğiz.
Köyün konularına devam edeceğiz.
Zamanımız var muhtarım.
He.
Muhtarım güzel de bir bak gördünüz sayın size. Türk bayrağı var işte, memleketimizi bu şekilde kurtardık.
Atatürk'ün fotoğrafı var. Biz buraya yani şey olarak, geçici olarak aslında ha, burası burası şeyin bakkalın odası.
İstiklal şahidimiz Mehmet Akif Ersoy'un resmi var. Orada Atatürk'ün resmi var.
Biz geçici olarak ben burayı şey ettim.
Geçici olarak evet.
E, burayı tuttum.
Burayı şey yapmış.
Burada kullanıyorum ben, tamam mı?
Evet, Allah razı olsun.
E, onun için şimdi benim bütün dilekçelerim var köyümün şeyine. Kilit taşı dilekçem var.
Tamamlanmadı mı parke taşları?
Hiç yapılmadı.
Hiç yapılmadı.
Hayır.
Evet, eski nahiye olan Dumlu'ya daha hiç, pardon Güney Mahallesi'ne hiçbir parke taşı döşenmemiş.
Evet. Güney. Ha.
E, nahiye olduğu için önceden buraya mutlaka parke taşları ve köy konağı yapılmasını Büyükşehir Belediye Başkanımız İstiyoruz.
Köy, köy konağı yapılmadı. Evet. Ha, içme suyla, içme Suyumuz bizim burada memurlar olduğu halde on yedi tane jandarma asker var burada.
E, sayıyı belirtmeyelim.
beş tane he, he.
Sayıyı belirtmeyelim. Evet. Sayıyı belirtmeyelim.
Yani jandarma falan olduğu kullandığı zaman bizim suyumuz da yetmiyor.
Evet.
Ha, suyumuz da içme suyu ona dilekçe vermişim. Gelip yapacaklar şimdi yani bu Ramazan'dan sonra gelecekler. Öyle söylediler bana.
Evet. Evet.
Bir yerin kanalizasyonu yok. Bir arada geldiler yapmaya. Vatandaşın bir tanesi üç metre yer boru yeri vermedi. Dedi gittiler şimdi tekrar dediler gelip yapalım dediler. Artık gelir gelmez de bilemiyorum. Vatandaşı ikna edemedik. Ha, ve hatta vatandaşın yeri değildi ama kim gelen o müteahhit daha yapmak istemedi.
Evet. Dere ıslahı yapılacak yerimiz var mı efendim? Dere ıslahı.
Efendim?
Dere ıslahı yapılması gereken yerimiz var mı?
Dere ıslahı yapılmış.
Yapıldı.
Bundan kırk sene önce rahmetli dayımın döneminde dayım da muhtardı.
Dayı da muhtarlık yaptı yani. Evet.
Tamam kırk kırk beş sene önce dere ıslahı yapılmış o zaman. Yalnız temizlenecek filan o gel.
Evet. Şimdi senin e, nereden emekli oldun muhtarım?
Ben S S K'dan emekli oldum.
Kendin mi? Nerede?
Ben kendi ben İstanbul'da önce inşaatçılık yaptım, sonra ticaret yaptım.
Ne iş yapıyordu İstanbul'da? Ne ticareti?
Ticaretten ben imalat yapıyordum. Şu, şu duyuları yapıyordum.
Ne imalatı? Duyuları yapıyordun.
<laughs> He.
Elektrik üzerine.
Elektrik üzerine.
İmalat ediyordun bunu yani.
He, imalat ediyordum. Tamam mı?
İşte görüyoruz sayın izleyiciler. İşte bu muhtarımın röportajı birçok arkadaşımıza da örnek teşkil etmesini istiyoruz.
He. He. Bak şimdi.
Bak, inşaat sektöründe nereye fırlamış?
He.
Üretim yapmaya fırlamış.
Üretim yapmaya preslerim vardı.
Doğru mu efendim? Evet.
İmalat yapıyordum. Elektriğimi, ha, ham maddemi hepsini ödüyordum devlete. Yani devlete bir katkımız oluyordu.
Evet. Evet.
üç beş tane adam çalışıyorduk. Yani şey, he.
Ne kadar güzel, evet.
Ondan sonra sen orada işte, buraya geldikten sonra yaptığın işler şöyle. Ben şimdi onu izah edeyim de.
Evet.
Parke taşımız, e, köy konağımız. Tamam mı?
Evet.
Bunların yapılması lazım. Ben bunların dilekçelerin hepsini vermişim.
Verdin, evet.
Mevcut şu anda. Hepsi belli. Muhtarlar sitesinde de yazır, yazılı.
Anladım. Bir Muhtar nokta gov nokta tr'ye de yazmış.
He.
İçişleri Bakanlığımız biliyorsun orada memur arkadaşlarımız var.
Biliyor. Hı.
İlgili Büyükşehir ve Valiliğe ya ne yapıyor? Muhtarımın bu dilekçesini ulaştırıyor sayın izleyiciler. Onu da belirtelim.
He. Şu anda onlar ihtiyaç, su, içme suyu ihtiyacımız var bizim. Bizim yetişmiyor çünkü neden?
Evet.
Yazın köy kalabalık oluyor.
Evet. Kaç tane oluyor yazın?
Ha, yazın yetmiş seksen hane oluyor.
Nüfus ne kadar oluyor yazın?
Nüfus da aşağı yukarı iki yüz elliyi buluyor yazın.
iki yüz elli oluyor işte. iki üç ay sayın izleyiciler.
He.
Onu da belirtelim.
Yani kışın da iki üç ay, kışın da iki yüz elli bizim de nüfus. Neden? Okul var ya.
Okul var. Taşımalı eğitim geliyor buraya.
Tabancı eğitim var. Yani merkezi yer.
Taşımalı eğitim geliyor. Merkezi yer güney, evet.
Yani kışın da aynı iki yüz elli nüfus burada devam ikamet ediyor.
Evet.
Yani düşmüyor aşağı nüfusumuz.
Evet.
Yani yazın talebeler gidiyor, göçmen geliyor.
Anladım.
Göçmen gidiyor, talebe geliyor.
Anladım muhtarım. Ee, e, konu anlaşıldı muhtarım.
Tamam mı? Heh.
Yani burada her zaman nüfus var.
Yani bu ha.
Sağlık evi var mı?
Ha.
Öğrenci var. Sağlık evi var mı efendim?
Var efendim var. Doktorumuz var.
Personeli var mı?
Doktorumuz var. Hemşiremiz var.
Evet.
Tamam mı? Hepsi var.
Hepsi var. İyi güzel. Onların olması bizi mutlu etti arkadaşlar.
Heh.
Yani bunlar da olmasını istiyoruz.
Heh, onlar onlar var. Yani şu anda hizmetler Devam ediyor ama yani bizim noksanımız şu, burası merkez olduğu halde
Köy konağı yok, taziye evi yok, düğün salonu istiyoruz. Doğru mu efendim? Çocuk parkı, çocuk parkı var mı?
ya zaten düğün salonu köy efendim?
Çocuk parkı var mı?
Çocuk parkı var, yapıldı.
İyi, güzel.
Büyük şey yaptı.
Büyükşehir Belediyesi.
İspir Belediyesi.
İspir Belediyesi. Osman Çakır Başkanımıza da teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
He. Gidelim çekelim onları da köyde.
Çekeceğiz, evet.
He.
Evet.
Tamam.
Muhtar, muhtarların aylık ödenekleri asgari ücret seviyesine yükseltildi.
Yani şimdi muhtarlar
Yeterli mi efendim? Uğur Bey. Evet.
vallahi benden bir de şunu benim bir de ee, şu he.
Gördüğünüz gibi Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi e, muhtarların e, özlük hakları iyileştirilmesi için mücadele ettik. E, sosyal güvenlik primleri muhtarın devlet yatırmalı dedik. Ve işte muhtar arkadaşımızla sohbetimizde dedi ki ben dedi İspir'e beş altı sefer gidiyorum. elli beş kilometre. İl, ile gidiyorum seksen kilometre. Hep cebimizden harcıyorduk. Biz bunları hep gündeme getire getire muhtarların aylık ödenekleri asgari ücret seviyesine bu şekilde yükseldi.
He.
Tabi bunda vesile olan kim? Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a da çok teşekkür ediyoruz.
Sayın, teşekkür ediyoruz. Ha şimdi Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Başbakanımıza, Sayın İçişleri Bakanı, bütün bakanlarımıza ve Büyükşehir Belediyesi'ne ve İspir Belediyesi'ne hepsine teşekkür ediyorum.
Başarıların devamını diliyoruz. Evet. Evet.
Ben yani şimdi bunlar hep yığılmış yığılmış bir iki sene bitecek bir şey değil.
Hepsi sana nasip oldu bu hizmetler.
Hepsi bana nasip oldu ya.
Doğru mu? Evet.
Bana nasip oldu.
Evet sayın izleyiciler.
Ben de yapmak istiyorum. E, belediye belediye başkanı da haklı.
Evet, bir eser bırakacağım.
Neden haklı?
Haklı.
yüz tane köyü var İspir'in.
yüz tane mi köy var?
He.
Evet, çok köy sayısı çok sayın izleyiciler.
He.
İşte nüfusa göre para geldiği için Büyükşehir İlçe, İlçe Belediye Başkanı'na o da bunu ne yapıyor?
yetmiş tane mezrası var. He. Tamam mı? Ha.
Ee, sıraya koyarak hizmet yapıyor.
Ha. Benim yalnız benim demem bizim burası merkez olduğu halde yani ilk buranın kilit taşı, köy konağı yapılması lazım.
Anladım. Onları değindik muhtarım. üç dört defa söyledik onları.
Ha. Yani suyumuz
İşte sayın izleyiciler, suyumuz da yeterli değil mi efendim?
yeterli değil. İçme suyumuz yeterli değil.
Yeterli değil mi? İçme suyunda mı sorun var?
Tabii içme suyunda sorunumuz var. Zaten o da Büyükşehir'e dilekçe vermişim. Büyük.
Eskiye verdiniz evet.
Evet evet. Onu da vermişim.
Gelip baktılar mı efendim?
Kanalizasyonu da vermişim.
Gelip baktılar mı?
Ge gelecekler bayramdan sonra.
İnşallah gelecekler.
He.
Evet. Evet sayın izleyiciler.
Ben öyle dediler. Ben devamlı ki ha, minaremiz boyanacak.
Anladım. Sayın iz...
Onun da dilekçesini vermişim.
Evet, teşekkür ederiz.
He. Gidersen camimizi de çek. Oralarda yapılan, yapılan hizmetleri de çekersin.
Çekeceğiz. Hepsini çekeceğiz. Hepsini çekeceğiz. Yapılan hizmetleri, yapılması gerekenleri de işte yapıyoruz, yayınlıyoruz.
He. He.
Sayın izleyiciler, işte siz de izlediğiniz gibi Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi mahalleye dönüşen köylere yapılan ve yapılması gereken hizmetlerle ilgili bugün de Erzurum İspir ilçesi Güney Mahallesi muhtarımız Dumlu Karagülle ile röportaj yaptık. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için ve desteklediği için teşekkür ediyoruz. İnşallah eksik hizmet yapılır diyoruz ama köy konağı mutlak buraya yapılmalı diyoruz.
Kilit taşı.
Parke kilit taşı da.
He. Suyumuz yani bunlar yani öteki hizmetler yapıldı yani.
Tamam Uğur, ben, ben de